Tapu Sicil Müdürlüğü'nde çalışıyorum ve işimiz gereği taşınmazlar üzerinde sahiplerinin talepleri gereği banka adına faizli olarak ipotek tesîs işlemini hem hazırlıyoruz hem de tescilini yapıyoruz. Acaba bizim bu işten dolayı bir vebalimiz var mıdır demişler.
Şimdi ipotek demek aslında e, borçlu olan kimsenin borcundan dolayı malına satılamaz konulmasıdır. Yani bir nevi rehin kabilindendir. Bu meşru bir borçlu olabilir. Yani ipoteğin bizatihi kendisi gayrimeşrudur denmez. Örneğin benim size bir borcum var. Borcumu veyahut da sizle bir alışveriş yapacağım, borçlanacağım bir güvence olsun diye evimi, arsamı, tarlamı veya arabamı satılamaz koyduruyorsunuz ve bu benim onayımla oluyor.
Hı hı.
Bu meşru bir iştir. Elbette bunu yapan, resmi makamda yapan kişiler de bu işlemi yapmasında bir mesuliyeti olmayacaktır.
Evet.
Yani bir insan borcundan dolayı veyahut da borç ilişkisine girebilmesi için karşı tarafa güvence olsun diye malına satılamamaz kaydının getirilmesi ve bu konuda memurluk yapan kimsenin elbette bir vebali yok. Ama bu borç hukukunun oluşumu faizden kaynaklı bir borç hukuku ise bu bir bahsi diğerdir.
Hı.
Yani benim işte banka ile olan diyaloğumda kredi çekeceğim, bu krediden dolayı faizli bir işe bulaşacağım ve bu şekilde ona teminat olarak da bir malıma ipotek göstereceksem bu elbette meşru olmayan bir şeye yardımcı olmaktır.
Evet.
Ee, ama burada sual eden kardeşimiz diyor ki biz tapu sicilde vazifeliyiz. Bize sadece geldiklerinde bu mala ipotek konulacak veya konulmayacak mal sahibinin onayıyla onun demesiyle biz ona ipotek koyarız veya koymayız.
Evet.
Ama bu borcun nasıl oluştuğu, nasıl şekillendiği, kime borç olduğu konusunda eğer bir bilgisi yoksa bunu irdelemek zorunda değildir.
Değil.
Sormak zorunda değildir. Ama bazen şöyle bir şey olabilir, işte bunun vereceği bir takım evraklarla bu banka kredisi kullanacaktır. Ha, bu durumda o kişinin günahına yardım edeceğinden dolayı biz yardımlaşmanın, günah konusunda yardımlaşmanın da caiz olmayacağını ifade ettiğimizden dolayı bunu yapmamasını tavsiye ederiz.
Hı. Evet.
Ama yok, yani mutlak manada benim vazifem e, mal sahibinin onayıyla kendi malına ipotek koymaksa ben efendim bu ipoteği niye koyduruyorsun, kime borcun var, bu borç meşru mudur değil midir, bu şekilde bir sorgulama mecburiyeti yoktur.